Alaaddin benim yiğit oğlum. Mucizeyle gelen evladım. Alaaddin, ben hiçbir evladımı birbirinden ayırmam. Baba yüreği öyle büyüktür ki hepinize yetecek yer vardır. Sizler bir çınarın dalları gibisiniz. Birlikte ama ayrı ayrı. Hepinizin huyları da, meziyetleri de birbirinden farklıdır. Evlat, bunu sakın ha unutmayasın.
Hepsini işittim baba.
İşiteceğini bilmesem ne deyi anlatayım evlat. Uyumadığını bilirim.
Nereye gidersin?
Küffarın üzerine sizlere mamur bir yurt bırakmak için. Ama bu devlete sahip çıkmak sizin boynunuzun borcudur. Öyle yeise kapılıp güçten düşmek yok. Ayağa kalkacaksın ve sabırlı olacaksın. Sabrın sonu selamettir. Sabrın sonu ebed müddet bir devlettir. O devlet ki sizin elinizde cümle cihana hükmedecek.
Emanetin emanetimdir babam.
Atlar hazırdır beyim.
Eyvallah. Nereye gelirsin Cerkutay?
Buyurundur beyim.
Ne der bu?
Beyim kulakları işitmez hala.
Belli. Hala işitmez. Yarın Öktem Bey'in obasına varasınız. Turgut Bey'in yanında yer alın.
Buyruk beyimindir.
Dediğindir beyim.
Kardeş. Kardeş. Cerkutay'ım. Biz gitmeyeceğiz. Cerkutay dur.